Selamünaleyküm. Size her zamanki gibi çok güzel bir kitapla geldim. Karavan Çocuk Yayınları'nın bu tarz kitaplarına bayılıyorum. I and the Haze herhalde böyle okunuyor. Gamze Özdemir çevirmiş. İyi mi oldu, kötü mü kim bilir. Hani deriz ya, hayırlısı olsun. Aslında iyi kötüyü biz bilemeyiz. Allah bilir deriz. Ayette de bu vardır. Bunu çok güzel bir şekilde böyle ilkokul 1, 2 ya da okul öncesine okunacak şekilde çok güzel bir ayıyla bir çocuğun arkadaşlığı üzerinden anlatmış. Bunlar farklı olaylarla karşılaşıyorlar ve ayı her seferinde aslında iyi mi kötü mü bilmiyoruz, kim bilir diyor. Ve en sonunda olayların neticesini görmüş oluyorlar. Çok güzel resimli 36 sayfadan oluşan bu kitabı ben şiddetle tavsiye ediyorum. Tabi renkli resimli olduğu için birazcık maliyeti fazla olabilir ama kesinlikle değecektir. Keyifli okumalar. Selamünaleyküm. Size her zamanki gibi çok güzel bir kitapla geldim. Karavan Çocuk Yayınları'nın bu tarz kitaplarına bayılıyorum. I and the Haze herhalde.